Herkese merhabalar. Piyasayı takip ediyorsanız şu anda çok şelale formasyonunun oluştuğunu görüyorsunuz. Peki neden ve bu daha ne kadar daha devam edecek? seksen iki ile seksen sekiz bin dolar aralığında max pain dediğimiz yer Bitcoin'de, Ethereum'da da bu iki bin altı yüz dolarlara kadar gelmiş durumda. Şöyle bir durum var ki bunun en önemli etkeni, bu düşüşün en önemli etkeni yirmi Kasım'da açıklanan istihdam rakamları. Normalde eksiler geliyordu. Şimdi yüz on dokuz bin geldi. Sanki beklentilerin çok üzerindeymiş gibi görünse de aslında çok uzunca bir sürenin birikimi diyebiliriz. İstihdam piyasası iyi geldiğinde faiz indiriminin, e, gerekçesinin ortadan kalktığı görülüyor diye düşündü piyasa. O nedenle bir miktar düşüş gerçekleşti. Her düşüşün bir çıkışı olduğunu ve bu kadar çok insanın elinde Bitcoin varken, küçük yatırımcıdan bahsetmiyorum, büyük devlerden bahsediyorum. Bitcoin'in sıfırlanması, efendim düşmesi gibi şeyler yok. Sadece aylarca sürebilir ama yükseliş mutlaka geliyor.